Yabancı bir araç alana doğru şu anda giriş yapıyor.
Ana geldi.
Yabancı plaka. O galiba.
Geldi. Hoş geldi.
Vay! Aman efendim, aman efendim, kimleri görüyorum? Köyün bütün güzelleri burada toplanmış ya. Ya şu mübarek Arife gününde işler biraz ters gitti. Geç kaldım. Özür dilerim hepinizden.
Estağfurullah.
Buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun.
Oturun bakalım. <clears throat>
Evet. Nasılsınız Seyfettin Bey dostum?
İyi, çok şükür. Siz afiyet şekerler yerinde umarım.
Allah'a şükürler olsun. İyiyim, iyiyim. Mustafa Ali kardeşim, sen nasılsın? İyi misin? Eski tekstil imparatoru. Ya medar iftarımız ya. Yani bu adam gecesini gündüzüne kattı. Bütün paraları İstanbul'da topladı, getirdi köyüne yatırım yaptı. Ya böyle bir şey var mı ya? Bir vatansever, bir hayırsever, bir köy sever bu adam ya. Kurban olurum sana.
<laughs> Sağ olun İsmail Bey, işte inşallah, inşallah.
Aman şükürler olsun de, şükürler olsun de. Yer ve gök dualarla duruyor. Şükürlerle duruyor kardeşim. Sen nasılsın kardeşim? Adamın özü. Sadık kardeşim. İyisin değil mi?
Allah razı olsun diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Görüyorsunuz ya. Doğal köy insanı hanımefendi. Köy insanı böyle olur. Ya bir akşam beni de davet etsene masana. Ben de şöyle bir keyif alayım değil mi? Sesini duydum, çok güzelmiş ya. Biraz ferahlayalım biz de.
Eyvallah.
Meryem Hanımcığım.
Ha.
Vallahi buraya gelmeden en önce sizin isminizi ezberledim ha.
Niye ki ne?
Benim bir hizmetçim var. Onun da adı Meryem. Çok severim kendisini.
Hizmetçi. Adı.
<laughs> Aman efendim. Teşbihte hata ettik galiba. Kusura bakma. Hani onu çok severim de onun için şey ettim. Kocanız beyefendi yoklar burada. Adı Ercan'dı değil mi?
Kocam evet, Ercan Efendi şeyde yoğurthanede gelecek birazdan inşallah.
Efendim ben de kendimi takdim edeyim sizlere. İsmail Sırfbaş. Namı diğer Kelle İsmail. Efendim bendeniz kendisini yaradan adamış garip bir kulum.
Oğlum, şeker gibi adam çıktı bu.
Ha, vallahi sende bile bu kadar şeker çıkmadı. Çok şeker ya.
Sevdim lan ben bunu. Oynarız bununla.
Oynarız.
Ya arkadaşlar şu tabiatın güzelliğine bak ya. Şu cırcır böceklerinin sesine bak. Tabiattan bir köşe ya. Şuraya bak ya. Gel de iman etme hadi. Hadi buyur iman etme. Hey güzel Allah. Sen bu sesleri şöyle gözünü kapayacaksın. Gözünü kapatıp şöyle dinleyeceksin. Vallahi insana huzur verir be. Hey maşallah. Şu beyazlar içinde olan kim?
Ha İsmail Beyciğim, o bizim köyün berberi Coşkun dayı. Allah uzun ömür versin. Yaş 65 yaş üstü olduğu için kendini kolluyor. Öyle.
Ha berber.
He.
Ya berberin sabunu mis gibi kokar. Kolonyası da adamın suratını yakar. Ey kurban olduğum ya, şu güzelliğe bak ya.
Amin, amin, amin.
Seyfettin Bey, bu delikanlılar tanımıyorum ama maşallah. Nasılsınız gençler?
Eyvallah abi, sağ olasın.
Şimdi tanıştırayım. Şu bıyıklı olan bir numara. Samim, o da Karaboğan benim iki numara. Halim.
Maşallah, Allah esirgesin. Ya bize erkek nasip olmadı. Bir kızım var.
Ne demişler İsmail Bey? Erkek adamın erkek damadı olur.
Evet, mesela ben Mustafa Ali Bey'in damadıyım. İsmim Veli Demir.
<laughs> Ya ben de bunu köyü gezmeye gelmiş turist sandıydım ha. Ya vallahi Türkçe mürkçe ne güzel konuşuyorsun sen ya. Allah Allah. Şey mi, senin anne ecnebi falan mı yani, oradan bir şey var değil mi? Anladım, ben anlarım. <laughs> Bakın arkadaşlar, ecnebiler böyle. Siz sus pus oturuyorsunuz, o kendini nasıl takdim etti görüyorsun.
<laughs> Değil.
Halim kardeş, sınım gibisin maşallah, kuvvetli gözüküyor. Benim arabanın bagajında bir emanet bir şey var böyle ortaya. Çam sakızlı çoban armağan. Hadi kardeşim.
Zahmet.
Tabii abi.
Ya kusura bakmayın. Böyle aniden gelince elim kolum hani boş geldi, dolu gelemedim ya.
Ya İsmail Beyciğim niye zahmet ettiniz ya? Siz misafirsiniz. Ne içersiniz diye soracağım ama taze çayımız var. Güzel bir çaylatalım sizi.
Bu sıcakta ayran içilir ya. Ayran olsa da şöyle bir ayran karıştır, ayran içelim.
Tabii tabii, ben dükkanda ayran var, biz ayran yaparız getiririz yani, hiç önemli değil.
Şöyle koyayım tatlıyı.
Eyvallah.
Kesenize bereket.
Ey maşallah. Koç gibi bu da ha. Senin mi bu oğlan?
Allah bağışlarsa.
Hay maşallah. Her daim bilinçle inşallah.
İnşallah.
Bana bakın. Ben İsmail Beyciğimin şerefine bugün bu diyeti bozarım arkadaş.
Ne diyeti?
Allah Allah.
Abimde diyabet çıktı da yakın zamanda.
Ha şeker mi?
Ya ye ya, ondan kolay ne var ya? Benim doğal böyle bir ilaçlarım var ya. Kendim yapıyorum kardeşim ya. Onlarla mesafe vereceğim. Vallahi ne şeker kalır ne meker.
Vallahi mı?
Ha vallahi ya.
Gene de dikkat etsin.
Ya siz ne güzel insanlarsınız ya. Vallahi billahi.